İsrail'i bölgenin en büyük tehdidi olarak nitelendirdi. Tam da bu Birleşmiş Milletler Genel Kurulu devam ederken artık burası son derece önemli. Askeri seçenek de dahil olmak üzere her türlü tedbir alınmalı ve İsrail'e karşı sert bir ultimatom vermenin zamanı gelmiştir diyor Bahçeli.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, özellikle İslam ülkelerini İsrail'e karşı ortak hareket etmeye davet etti. NATO benzeri bir örgüte ihtiyaç var dedi.
Türkiye'nin İsrail'e karşı ortak savunma gücü önerisini başta İslam ülkeleri olmak üzere ciddiyetle herkes değerlendirmeli, desteklemelidir. Partimizin önerdiği Kudüs Paktı derhal hayata geçirilmeli, İslam ülkelerinin güvenliği hiçbir ülkenin insafına ve inisiyatifine bırakılmamalı, ortak güvenlik mekanizması işleterek İslam'a uzanan elleri bertaraf edebilmesi acilen temin edilmelidir.
TRT Haber'e değerlendirmelerde bulunan Bahçeli, İsrail adeta bu coğrafyada Türkiye'ye karşı bir vekalet savaşına girişmiş görünmektedir dedi.
Unutulmamalıdır ki Filistin'in güvenliği Türkiye'nin güvenliğidir. Filistin devletinin tanınması küresel barış ve huzurun anahtarıdır. Türk milletinin sabrı artık taşmıştır. İslam ülkeleri veya Birleşmiş Milletler İsrail'in saldırılarını engelleyemiyorsa o zaman tarihin sesine kulak verilmeli, Filistin'in ve medeniyetler şehri Kudüs'ün ruhunu ve dokusunu bilen Türk milleti yeni bir nöbet için devreye girmelidir.
Bahçeli hem İsrail'e hem de İsrail'i destekleyen Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı daha güçlü tepki gösterilmesi gerektiğini söyledi.
Artık askeri seçenek de dahil olmak üzere İsrail'e karşı sert bir ultimatom vermenin zamanı gelmiştir. Netanyahu ve kabinesinin acilen ateşkes ilan etmesi acil beklentimizdir. Aksi halde İsrail'in insani müdahale kapsamında meşru bir hedef haline geleceği bilinmelidir. Türkiye'nin de bu durumda insanlık namına hareket edeceği ve gözünü budaktan sakınmayacağı ilan edilmelidir.